Yumurta deyince aklımıza bu gelir. Ama bu videomuzda sizin için dünyadaki en garip 12 yumurtayı derledim. Bazıları renkli, bazıları çok büyük, bazıları ise yumurtaya bile benzemiyor. Hazırsanız hiç beklemeden başlayalım. Emu yumurtası. Birçoğumuz bu yumurtayı belki de ilk defa görecek. Açıkçası bu araştırmayı yapmadan önce ben de bu yumurtayı bilmiyordum. Emular deve kuşlarından sonra dünyanın en büyük kuşlarıdır. Ayrıca emular insanlardan çok korkuyorlar. Ne de olsa onlarca hatta yüzlerce yıldır onları avlıyoruz. Onlar da haklılar tabi. Garip olan şey ise bir insan baş aşağı durduğu zaman emular korkmayı bırakıyor. Hatta şekline bir anlam veremedikleri canlıyı daha yakından inceleyebilmek için daha da yakınına geliyorlar. Adam tekrardan ayağa kalkınca ise "Aa insanmış" deyip kaçmaya devam ediyorlar. Bu garip özelliklerinden sonra konumuza dönecek olursak emu yumurtalarının renkleri koyu yeşildir ve muazzam bir görüntüye sahiptirler. Ayrıca tavuk yumurtalarından ortalama 8 ila 10 kat daha büyüktür. Yani tek bir yumurtayla koca bir aileye omlet yapabilirsiniz. Sarısının normal yumurtaya göre daha kremsi olduğu ve oldukça lezzetli olduğu da söyleniyor. Martı yumurtası. Martılar dünyanın dört bir yanındaki kıyı şeritlerinin sayko çeteleri olarak adlandırılırlar. Yemeklerinize göz dikip dikkatsiz bir anınızda onlara el koyabilirler. Bilindiği üzere ülkemizde de normalde etçil olmalarına rağmen simitlerle beslenmeye alışmış ve hatta hamur işleri vazgeçilmez tutkusu olmuş martılar da mevcut. Onları özel kılan şeylerden biri de yumurtaları. Özellikle İngilizler bu martı yumurtalarını çok severler ve yüzlerce yıldır mutfaklarında kullanmaktalar. Ancak martı yumurtasını kafanıza göre toplayamazsınız. Lisanslı toplayıcı belgeniz olması gerekir. Karabaş martı gibi türlerin yumurtalarını toplamaksa türlerin korunması adına yasaktır. Ayrıca bu yumurtalar yalnızca lisanslı yerlerden satın alınabilirler. Hemen bu videoyu beğen ve kanala abone olup zili aç, yoksa bu gulyabani gece uyurken odana gelecek.
Evet.
Şimdi sıra kapak fotoğrafındaki konuda. Nijerya'da köylüler devasa bir yılan buldular. Yılan o kadar büyüktü ki büyük ihtimalle bir buzağı ya da yavaş yavaş sindirebileceği bir canlı yediğini düşündüler. Hayvanı ilk gördüklerinde hatta bir insanı yemeye çalıştığını bile düşündüler. Sonrasında yılanı yakaladılar ve kestiler. Kestiklerinde ise gördükleri karşısında şok olmuşlardı. Kestikleri devasa anakondanın içinde sıra sıra dizilmiş düzinelerce yumurta buldular. Anlayacağınız üzere bu bir anne yılandı ve hamileydi. Açıkçası bu konu oldukça üzücü. Sebepsiz yere kimseye saldırmadığı halde bu yılanı yakalayıp kestiler. Bir diğer yandan da bulundukları habitatta anakondaların fazla olması nasıl sıkıntılar yaratırdı ki? Siz de bu olay hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayam Cemani yumurtası. Ayam Cemani Endonezya kökenli tavuk ırklarından biridir. Renginin tamamen siyah olması en büyük özelliği. Sadece tüyleri değil, eti ve kemiği de siyah. Yetişkinlerinin ağırlığı ortalama 2 kilo, horozları ise 2,5-3 kilo civarında. Ayrıca yılda ortalama 70 ila 90 arası yumurta veriyorlar. Yani maksimum haftada 2 yumurta veriyor. Günümüzde Endonezya haricinde çeşitli ülkelerde de yaygınlaşmaya başladı.
Pişmemiş etinin renginin siyah olması sebebiyle tüketim amaçlı et ürünlerinde beyaz et sınıflandırmasına dahil edilmez ve beyaz et sınıfına girmeyen tek tavuk türüdür. Etin tadı ise hemen hemen normal tavuklarla aynı. Ayam Cemani tavukları Asya'da farklı bölgelerde görülse de nadir tavuk ırklarından birisidir. Özellikle Hindistan'da bu tavuk ırkı kutsal olarak sayılmakta. Bu şekilde bir inanış neredeyse tüm ülkede yaygındır. Bu ırkın mistik özellikleri olduğuna inanılmakta ve bazı dini törenlerde kullanılmaktalar. Yine Çin'de de çeşitli amaçlarla alternatif tıpta kullanılıyorlar. Kaz yumurtası. Kaz yumurtaları diğer yumurtalara göre çok daha nadirdir. Çünkü Ocak-Şubat gibi başlayan yumurtlama dönemi ortalama 120 gün sürer ve bazen gün aşırı yumurta verebilirler. Ortalama bir erkek kaz 3 ila 5 dişi kazla çiftleşebilir. Ancak bazı alfa erkek kazlar tek eşli yaşamayı tercih edebilir. Normal bir tavuk yumurtasının ortalama 2 katıdır ve eğer yumurtanın sarısını seviyorsanız kaz yumurtasının bu konuda en iyisi olduğu söyleniyor. Beç tavuğu yumurtası. Bu türün diğer bir adı Gine tavuğudur. Adından da anlayacağınız üzere ana vatanı Afrika'dır. Genellikle küçük sürüler halinde gezen bir av kuşu türüdür. Özellikle çiftliklerde haşere ve böcekleri yemek için kullanılırlar. Yumurtaları normal tavuk yumurtalarından biraz daha küçüktür ancak uçları sivridir. Genellikle renkleri kahverengi tonlarında ve üzerlerinde koyu lekeler vardır. Tavukların aksine yılın belli dönemlerinde yumurtlarlar. Tadları tavuk yumurtalarına benzer ancak protein açısından daha zenginler ve renkleri hafif turuncumsudur. Deve kuşu yumurtası. Büyüklüğünden de anlayacağınız gibi deve kuşlarının yumurtaları da oldukça büyüktür. Bu kadar büyük bir yumurtanın da elbette kabuğu normal yumurtaya göre çok daha kalındır. Deve kuşu yumurtasının üretimi Şubat ve Eylül ayları arasında gerçekleşir. Erkek deve kuşlarına göre daha narin yapıda olan dişi deve kuşları yılda 20 ila 100 arasında yumurta verir. Ayrıca bu yumurtanın besin değerleri oldukça zengindir. Ancak ne kadar zengin olursa olsun, olur da yeme fırsatınız olursa bir yumurtanın tamamını yemeyin. Çünkü bir deve kuşu yumurtası ortalama 2000 kaloridir. Ki bu da normal bir insanın bir öğününde toplam alması gereken kalori. Sülün yumurtası. Sülünler popüler av kuşlarıdır ve uzun bir geçmişe sahiptirler. Ayrıca sülünlerin çok garip bir de huyları vardır. Kendi yuvaları olmamalarına rağmen başka kuşların yuvalarına gidip kuluçkaya yatıp sahiplenme eğilimleri vardır. Bir nevi gaspçılar yani. Yumurtaları ortalama bir tavuk yumurtasının yarısı kadardır ve soluk yeşil rengindedir. Haftada yaklaşık 10 ila 18 arasında yumurta yumurtlarlar. Zengin besin içeriğinin yanında yiyenler genellikle tadının çok güzel olduğunu da söylüyorlar. Bıldırcın yumurtası. Bıldırcın yumurtası dünya çapında popülerdir ve normal yumurtaya göre daha lüks bir alternatiftir. Onları büyük ihtimalle marketlerde görmüşsünüzdür. Normal bir yumurtanın 1/4'ü kadardırlar. Yani herhangi bir tarifteki tavuk yumurtasına göre 4 adet bıldırcın yumurtası koymanız gerekir. Sadece 14 kaloridirler ve kalorilerine göre oldukça yüksek besin değerlerine sahiptirler. Hindi yumurtası.
Tavuk yumurtasına göre kabukları daha sert ve kabuğun altındaki zar biraz daha kalındır. Bunun dışında normal tavuk yumurtalarıyla hemen hemen aynı tada sahiptirler ve sadece biraz daha büyükler. Ancak bildiğiniz üzere hindi yumurtalarını marketlerde çok fazla görmüyoruz. Sebebi ise normal tavuk yumurtalarına göre üretim maliyeti çok daha fazla olması. Kızılgerdan yumurtası. Beyaz bir göbekleri ve ünlü turuncu göğüsleri vardır. İşin garip olan kısmı ise yumurtalarının açık mavi olması. Hem de çok belirgin bir mavi. Bu durum bizim için ne kadar hoş gözükse de onlar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Yumurtalarının bu kadar renkli olması aslında yuvalarıyla yumurtalarını kamufle etmeyi engelliyor. Doğada bu yumurtaları istediğiniz kadar saklayın. Doğayla çok uyumlu bir renk olmadığı için hemen göze batacaktır ve etraftaki diğer yırtıcılar bu durumdan elbette ki faydalanacaktırlar. Ötleğen kuşu yumurtası. Bu kuş türleri Afrika, Asya ve Avrupa'da yaşarlar. Sayılarının oldukça fazla olmasına rağmen onları nadiren görürüz. Çünkü çalıların içinde saklanmaya bayılırlar ve oldukça sıradan renklere sahiptirler. Sadece solucan ve küçük böcek aramak için ortalığa çıkarlar. Ancak onların yakınındaysanız çok güzel olan ötüşlerini duyabilirsiniz. İlginç olan yanları ise bazen oldukça güzel koyu tuğla rengi yumurta yumurtlarlar. Maddeler arasında en ilginç bulduğunuz yumurtayı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım.